Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir içerikle geldim. Bu içerikte tabii ki de kendim hakkında daha fazla bilgileri söylüyorum. Evet, yani hakkında daha fazla bilgi istiyorsanız 5 abone gerekiyor demiştim. Ve size bunu yerine getirdiniz. Ama maalesef ki bu etkinlikten, daha doğrusu bu 5 aboneden bir tane bir şey çıkarmamız gerekiyor. Daha doğrusu çıkartıp başka bir kademeye almamız gerekiyor. O da ne diye sorarsanız, önüme gelen rastgele takipçime pet verdim. Yani takipçime pet hediye ettim. Evet. Ve bu arada arkadaşlar bunun başka bir kademeye alınmasının sebebi çoğu takipçimin aslında arkadaşımın olması. Bir tane abonem, hatta 5, ben 4 aboneydim. 5 abonem olmaz, 5 abonemin olmasının sebebi başka bir hesabımdan kendime abone olduğum için.
Bu konu yok. Tamam mı? Bu konu yok. Artık bu tabii ki bu şeyi kaçıncı aboneye aldım? Tabii ki de yani 8. abone aldım. Yok pardon, 10. abone aldım. Hem çekiliş yapacağım hem de önüme gelen bir takipçime pet vereceğim. O şanslı kişi kim? O şanslı kişi kim olacak acaba? Bilmiyorum ama şu anda benim üstüm altım neden böyle sapsade? Çünkü hem size bir şeyler anlatacağım hem de avatarımı yapacağım. Ve böyle neyse tamam boş verin şimdi. Size söylemem gereken bir şeyler var. Ne var? Ebenin amı var <laughs> diyormuşum. Tabii ki de arkadaşlar benim şu anlık durun. Ya şöyle en çok ne yapmaktan hoşlanırım mesela. Şimdi bunu size açıklayacağım. En çok ne yapmaktan hoşlanırım? En çok dans etmekten hoşlanırım. Ve yani şey dur bir dakika. Resim yapmayı da çok severim. Ve şey yapmayı neydi ya o? Ha, oyun oynamayı da severim. Oyun oynamak benim için bir ya şey oyun oynamak var ya, ben çok oyun oynamayı çok seviyorum ya. Her yerde oyun var bende mesela. Mesela bir de şarkı dinlemeyi de çok severim. Onu da söyleyeyim size.
Ve yani ama yani bunlardan başka en çok ne yapıyorum?
Şöyle, ben eğer ki video çekmediğim zamanlar genelde okulda oluyorum. Ya da video editliyorum. Ya da öyle boş boş PKX oynuyorum kankiçomla. Yani bu kadar. Video çekmediğim zamanlar yaptığım şey. Video çekerken yaptığım şeyler ne? Ne olabilir sizce, ben de bilmiyorum. Ve yani şey, ben en çok PKX'de oynamayı seviyorum. Ve Roblox'u da seviyorum ama. Arkadaşlar bu arada size bir şey demem lazım. Eğer ki 10 abone olursa size Roblox'ta video çekeceğim. Ama eğer ki 10 abone de gelmedi, 11 abone de gelmedi, demek ki ben video editlemekten üşeniyorum. Yani en basit yolum. Çünkü ben video editlemeyi çok üşeniyorum. Neredeyse yani çoğu videom daha sonradan atılıyor mesela. Çünkü üşeniyorum. Ya da videom atılıyor ama siz izlemiyorsunuz. En kırıldığım şey. Herkes de böyle yapıyor ya. Bak siz videomu izlemiyorsunuz. Sonra ben çok kırılıyorum ama. Fadime üzülüyor. <laughs> Mesela en çok şey, yani ben o zamanlarda video atamazsam demektir ya video editliyorum ya da video editlemiyorum. Ya da hiçbir şey yapmıyorum. Yani maksimum yapabileceğim şey. Ama yüzde şimdi ise başka ne yapabilir? Başka ne sor? Yani kendi kendime soruyorum yalnız bu soruları başka. Çünkü hiç kimse yorumlara abi sen bunu yapmayı mı hoşlanıyorsun? Ama sen bunu yapmayı mı hoşlanıyorsun? Falan demediği için ben de maalesef ki kendi kendime soruyorum, kendime soru. Çok beynim yandı konuşurken aslında ama kendime soruyorum, kendi kendime soru soruyorum ama aslında hiç kimse yazmadı, ben kendi kendime soruyorum. Aynen bak şöyle, bak şu moda geldim ha. Taklitçinin taklitçinin taklitçisini taklitçisini çalmış taklitçinin taklitçisini benim öldürdü. Bu noktaya geldim yani. Şimdi, evet şimdi şöyle, benim en çok sevdiğim YouTuber kim? Yani reklam gibi olmasın ama dur lan ben Azamat kanalını çok seviyorum. Azamat kanalı var ya, çok eğlenceli bir kanal.
Yani izlemenizi de tavsiye ederim. Hatta benden bile daha iyi o kanal. Tabii benden daha iyi olacak yani benden daha kötü olacak hali yok ya. Yani en iyi kanal o. Diyeyim size. En eğlenceli. En komik. En tatlış bir kanal. Neyse. En çok hangi grubun müziklerini dinliyorum? Sizce? Kim olabilir? Bir yorumlar yazın ben demeden önce. Adımdan bile anlarsınız. Tabii ki de Manifest. Arkadaşlar Manifest'i çok seviyorum. İnanılmaz. Her yer Esin ve Manifest. Blackpink'i de seviyorum ha. Blackpink'e de ayrımcılık yok. Hatta ben bir kere bir tane videoda demiştim. Az Manifest amatör şarkısı çıkınca ona yorum yapacaktım yani eleştiri ya ben nasıl desem olur ya böyle tepki videosu gibi bir şey yapacaktım. Vazgeçtim. Yapmak istemedim. Yani yapmak istemiyorum da. Ve yalnız arkadaşlar ben yani en çok hangi gruptan hangi üyeyi seviyorum? Hangi mesela okulumu seviyor muyum? Okul seviyor muyum? Sevmiyor muyum? Mesela bunları söyleyeceğim. İlk baş okulu seviyor muyum? Okulu severim. Ama arkadaşlarım olduğu için. Dersler yüzünden sevmiyorum. Derslerden nefret ediyorum hatta. Ama yani bir de arkadaşlar size bir haberim var. Ben şu anlık bayağı bir uzun zamandır video atmadım diye, yani çok biraz uzun zamandır video atmadım. Ve şu an zaten zorunluyum video atmaya. Çünkü sınav haftası geliyor. Herkesin bir sınav haftası vardır. Sınav haftası zehirdir. Yani o kadar kötü ki sınav haftaları. Ya anlatamam. Yani şu anda okula gidenler acısını bilir diyeyim size. Büyükler de bilir. Gençler de bilir. Yaşlılar <coughs> konuşamıyorum bile öksürmekten. Daha doğrusu büyükler, anneler falan.
Ama yani daha fazla en çok benim bu arada okulda en sevdiğim ders ne? Bunu merak ediyorsanız, bunu merak ediyor muydunuz? Etmiyordunuz. Ben bilirim. Bilmiyorumdur belki ama açıyorum kafadan. Çünkü daha beni daha yeni tanıyorsunuz, daha beni daha yeni tanıyorsunuz. Çünkü ben daha yeni tanıdım. Yani beni daha yeni tanıyorsunuz. Çünkü ben kanalımı da birkaç gün, birkaç, belki bir, hadi en fazla bir ay önce açmışımdır kanalımı. Bilmiyorum. Yani ama şöyle ben en çok okuldaki sevdiğim ders tabii ki de herkes beden eğitimi diyor. Herkes beden eğitimi biliyor. Herkes beden eğitimini seviyor daha doğrusu. Ben ilk başta bedeni seviyorum. Ben de her zaman herkes gibi. İlk baş beden, sonra ise sosyal. Sosyal dersini çok severim. Bilişim teknoloji dersi de içi benim için. O kadar ama o kadar güzel ki bilişim teknolojisi dersi. Ortaokula giden herkes şu anda yorumlara yazsın. Ortaokula gidenler benim gibi en çok sevdiğiniz yer bilişim değil mi? Çünkü oyunlar falan oynuyorsunuz. Ve benim için en çok kırıldığım da dur pardon benim en çok utandığım anlar ne? Ne biliyor musunuz? Her şey. Yani mesela ben herkesin önünde dans edemiyorum abi. Hiç kimse bak annem olsun yine dans edemem. Bizim sınıftakilerle yapıyoruz dans. Ama ya çok utanıyorum. Mesela ben dans ederken pat diye birisi odasına girse ben utançlıktan yerin dibine magmaya doğru. Magmaya indim hatta şu an. Hatta ben şu an magmadayım yani. O kadar çok utanıyorum ki. Her şeyden utanıyorum bir de tek bir oda değil. Her şey. Mesela birisinden bir şey istesem utançlıktan yerin dibine girerim. O kadar. Ama o kadar. Yani birisinden bir şey bile istemiyorum utançlığımdan. O kadar çok utangaçım ki. Yani bilmiyorum. Belki birinci sırayı bile yer alıyorumdur şu an utandık. Utançlıktan.
Ve ben bu arada arkadaşlar şu anda belki de yayınladım belki. Şu anda saat kaç? Bakıyorum hemen. Bakıyorum. 17.03. Belki de bu videoyu 17.56'da göreceksiniz. Çok hızlı yetiştirdim. Çok hızlı yetiştirmeye çalışacağım. Tabii ki de arkadaşlar eski kanalımda izleyenler bilir. Bu arada adım Patiya. Pati diye tanıtıyorum belki de kendimi size. Gerçek adımı bilmiyorsunuz çünkü. Ben size kendimi Pati diye tanıtıyorum. Ama eski kanalımın adı da Pati. Aslında Epati, yani Epati eski kanalımın adı. O kanalda çok eskiden o kanalı bilenler yani şu anda belki de bu kanalda belki de o kanaldan bu kanala gelmişlerdir yani. O kanalda ben eskiden böyle Cinayet Gizemi 2 yaz güncellemesi videosu paylaşmıştım. Hatta belki de şu anda ekrana bir kesiti gelmiştir. Ama evet şu anda hatta belki de bir kesit şu anda geldi. Bütün editlerin hepsini tabletten yaptım. Ve aralıklı yaptım. 2 gün sürdü. Yani benim böyle editler için 2 gün boyunca uğraşmam gerekiyor. 2 gün boyunca da uğraşınca da yani değmez. Değer aslında belki de. Ama sizin izlemenize bağlı bu değer mi? Bu değer de. Yani sizi izlerseniz tabii ki de ben size hep kaliteli içerikler. Belki de şu anda bu videoyu yarın da görüyor olabilirsiniz. Bakalım şu an bugün günlerden kaç? Bugün 13 Aralık Cumartesi. Belki de bu videoyu 15 Aralık'ta da görüyor olabilirsiniz. Ya da 15 Aralık'ta da yayınlanmış olabilir. Ve bunun nedeni ise arkadaşlar ben bu videodan sonra başka videolar çekip mesela örnek şimdi ben diyelim ki yeni bir tane video fikri buldum. Hem de bayağı bir. Tamam mı? Kankamı çağırıyorum. Olma falan filan. Onunla video falan çekiyoruz. Editliyorum. Sonra hep böyle videolar çekip hepsini editliyorum. Çoğunu editlemiyorum. Çünkü nasıl ya? Yani neydi ya o? Üşeniyorum. Evet, üşeniyorum. Herkes bir YouTuber'ların hepsi bence üşeniyordur. Yalan yalan konuşmayın. Hepsiniz üşeniyorsunuz. Hepiniz üşeniyorsunuzdur ya bir de yaparken. Şöyle. Mesela ben eskiden bir saatlik video çekiyordum.
Ben bunu hiç editlemeden yayınlıyordum. Bu açıdan çok iyi mesela, çok iyi olabilir. Hatta belki de Android kullananlar o kadar şanslı ki Mobizen diye bir uygulama var. Yani şanslı falan değilsiniz. Yo, şanslısınız. Ne, bilmiyorum. O uygulamada video çekip kesebiliyorsanız kesidi ister telefonu yeniden başlatın yine gitmiyordu. Yani o, bilmiyorum ama hatta bir gün sürsün kesit hala da duruyordu. Ama eğer ki Android'in ki hani böyle mesela nasıl desem hiç uygulama kullanmadan video çekenler de belki de vardır kesitler, kesme şeyi. Ama iOS kullananlar bendensiniz. Geçmiş olsun, kesit şey yok. İlla bir CapCut uygulaması gerekir. Herkese gerekir. Windows'a da gerekir. Çünkü Windows'a da kesit yapamıyoruz ki. Kesemiyoruz böyle. Windows'tur, macOS'tir. Hiçbir tanesini bilmiyorum. Windows'u iOS'tan, Android'den biliyorum. Ama şeyleri. Yani nasıl desem şansa belki de şeydir yani. Ben de burada 2 saattir böyle üstüme arıyorum. Konuyu anlatmaktan avatarımı yapamıyorum arkadaşlar. Yani şöyle hem onunla, abi ben kendimi tanıtacaktım. Konu nereden nereye geldi ya? Şimdi fark ettim ben de. Şimdi şöyle ben en çok neleri severim? Daha doğrusu hayır şöyle dur. Ben büyüyünce ne olmak isterim? Bunu söylemiş miydim? Bilmiyorum ama söylesem bir daha söyleyeyim. İdol olmak isterim. İdol olamazsam da. Şey olmak isterim. YouTuber olmak isterim. Orada olamazsam bilemem yani. Ama ben dans etmeyi çok severim. İdollerin de zorluğu varmış böyle. Çok zormuş böyle. Nasıl desem eğer her gün ya 50 kilonun üstündeyseniz maalesef kabul değil. 30 yaş üstündeyseniz hayır, grubunuzu kuramazsınız. Ama eğer ki şey böyle güzel, sesiniz güzel değilse ya da böyle nasıl desem sesiniz güzel değil mi? Böyle sesiniz güzel değil mi? Dansınız çok kötü mü?
Siz ya da çok mu kilolusunuz? Bilmiyorum ama şöyle duyduklarımı söyleyeceğim şimdi. Mesela idol olurken şeymiş mesela. Nasıl desem, böyle sabahtan akşama kadar, hatta iki gün boyunca yemek yemiyoruz. Kiloluysak. Yani Korelilerinkine bağlı bu herhalde. Ben bilmiyorum Türkiye'dekilerin. Ve bu arada neyse, boş verin. Bir de neyse. Ve ben arkadaşlar o zaman arkadaşlar bugünkü videom yaptım. Okey. Dur. Eldivenlerimi de takayım. Evet arkadaşlar, o zaman bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Diğer videomuzu merak ettiyseniz kanalıma göz atabilirsiniz. Eğer ki gerçekten beni seviyorsanız da abone de olabilirsiniz kanalıma. Eğer ki size belki de başkasına pet belki, evet arkadaşlar, <laughs> bitiremedim artık. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer ki diğer videomu merak ettiyseniz kanalıma göz atabilirsiniz. Ya da bu videoyu beğendiyseniz tabii ki de videoya like atabilirsiniz. Ya da bu kanalı çok beğendiyseniz, videolarımı çok beğendiyseniz, içeriklerimi basbayağı beğendiyseniz abone de olabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ben diğer klasik YouTuber'lar gibi değilim. Dilenmiyorum ben. O zaman kapatıyorum. Neyi kapatıyorum? Videoyu kapatıyorum. O zaman hoşçakalın. Diğer videolarda görüşmek üzere ve bye bye. Yalnız şu solda sağda çıkan videolara izlemeyi unutmayın. Kanalıma da abone olmayı da unutmayın. Size kalmış bir şey. Neyse, az önce söyledim zaten. Klasik YouTuber değilim. Klasik YouTuber'lardır bu. Klasik YouTuber. Bye bye. Klasik YouTuber'lar hep öyle.